Devam ediyoruz arkadaşlar. En son Emerald Run'da ölmüştük. Hatırlıyorsunuz, evet, buradan hemen pro taktikle gidiyoruz. Hop, şimdi Emerald Run. Zümrüt koşu. Alalalala. Parip parip parip. Hop. Hop hop. Ben buradan nasıl geçeyim? Hadi yapabilirsin bunu. Bunu yapabilirsin. Ağlar gidin. Hadi. Neyse, şunu kırmak için 2 saat uğraşacağım. Kırınca videoyu başlatacağım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kırdım. Yani bayağı bir uğraşmam gerekse de. Şimdi buradan ne yapacağız? Hı, suyun üstüne atlayacağız. Open dedim, bir şey olmadı. Düşmelisin aşağı, düşmedi. Tek reisler düşüyor. Siz reis değilsiniz. Sen reissin. Hadi. Yok, sen de değilsin. Evet, sen reissin. Sen olmayacaksın kesin. Evet, sen değilsin. Koşma. Hayır. Abi. Game mode 1. Bak istiyorum. Ya ciddi misin? Neyse. Neredeydik? Buradan hemen Game mode 0 ve spawn point. Spawn point. Tamam. Tin tin tin. Tin tin tin. Buraya Eye of Tiger eklesem aslında fena olmaz. Büyük ihtimalle ekleyemem çünkü benim kullandığım programlarda sadece programın kendi müziklerini ekleyebiliyorum. Bayağı iyi. Hadi. Şimdi arkadaşlar gaza gelip öyle otomatik gideceğim. Basamadım. Hayır. Hadi. Uyuz oldum.
Orada düşecekmişim gibi bir his geldi. Şimdi de yok, şimdi düşmem. Şimdi de, şimdi de. Ay neredeyse düşüyordum. Arkadaşlar böyle parkurlarda sanki gerçek hayatmış gibi ödüm kopuyor yani. Benim de öyle bir özelliğim var. Bunlar nasıl tablolar? Bu arada arkadaşlar başta söylemiş miydim bilmiyorum ama Korkunç Doomsday ve Zoom'da kapışma videosu da kullandığım text pack kullanıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Elmas blok, altın blok, demir blok, lapis lazuli blok, redstone blok, kömür blok. Çok mantıklı. Buradan da en sona yani başladığımız yere gideceğiz. Hani en başta orası nereye gidiyor demiştim ya. Aha da buraya geliyormuş. 2 saat koşacağız şimdi kesin. Bari hız iksiri alalım. Give. Coolboy 06 Speed. Neden olmadı? Neyse direkt game mode'a geçelim biz. Game mode 1. Tamam. Şuradan bir tane hız. Neredesin hız? Buradasın değil mi? Evet, hız 2 1,5 dakikalık, bir de 8 dakika. 1,5 dakikalık hız 2 aldım. Bir de 8 dakikalık hız almak istiyorum. Tamamdır. Game mode 0'a geçelim. Önce şunu kapatayım. Hadi yapabilirim. Oo, bayağı hızlandı ya. Arkadaşlar yani flash kadar bir şey oldu neredeyse. Ama neredeyse. De adam hiç mi üşenmedi ya bunu yaparken? Hiç mi üşenmedin sen kardeşim? Aslında facecam koyacaktım. Ama sonrasında olamıyor. Yani şartlar bunu gerektirmedi. Çünkü video çekmeye çalıştım facecam'le ve o çöktü arkadaşlar. Zor düzelttim. Oh, şansa gel. Zenginlik belirtisi. Evet arkadaşlar, sonuna gelelim. Değilseniz abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Size iyi bakın. O bizden takıldı.